Oh, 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 oh.
Audio Jungle.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Audio Jungle.
Merhaba yedinci sınıf öğrencilerimiz, dersimize hoş geldiniz. Yine bir soru çözüm videosuyla birlikteyiz. Bugünkü soru çözüm videomuzun konusu hücre. Birinci soruyla başlıyorum. Melike hücrenin organelleriyle ilgili arkadaşlarına bir bulmaca hazırlıyor. Hazırladığı bulmacanın soruları aşağıda yazılmıştır. Buna göre öğrencilerin seçeneklerde verdiği yanıtlardan hangisi doğrudur? Hemen sorularımıza bakalım. Birinci soruda diyor ki Melike, mikroskop yardımıyla görülebilen ve canlıları oluşturan, canlılık özelliği gösteren en küçük yapı birimi nedir? Bağırırcasına cevap verdiğinizi duyar gibiyim. Tabii ki de canlının canlılık özelliği gösteren en küçük yapı birimine hücre diyoruz. İkinci ifadeye bakalım. Hücrede enerji üreten organel hangisidir? Enerji dediğimizde aklımıza mitokondri gelir. Mitokondrilerde besinler oksijenle yakılarak A T P ismini verdiğimiz biyolojik enerji paketleri üretilir. O zaman ikinci sorumuzun cevabını yazalım. Mitokondri. Üçe bakıyoruz. üç. Hücrede protein sentezini gerçekleştiren organelin adı nedir? Protein sentezi gerçekleştiren organel ribozomdur ve bakteri dahil bütün hücrelerde bulunan bir organeldir ve hücredeki en küçük organeldir diyerek ek bilgiler de vermiş ol- olalım. Dördüncü soruya baktığımızda hücrenin yönetim merkezi neresidir? Hücrenin yönetim merkezi çekirdektir ve de yapısında D N A bulundurur. Şimdi şıklara bakalım. Birinci sorunun cevabı hücre olacak. Ceyhan ve Denizli gitti. İkinci sorunun cevabı mitokondri olacak. Aydın gitti. Üçüncü sorunun cevabı ribozom olacak. Dördüncü sorunun cevabı çekirdek olacak. O halde doğru cevabımız Bursa oluyor. İkinci sorumuza bakıyoruz. Bilim insanlarının gerçekleştirdikleri çalışmaları tarihsel sıralaması hangisinde doğru verilmiştir diyor. Hemen bilim insanlarına bakalım. Zacharias Janssen teleskoptan yola çıkarak mikroskobu geliştirdim diyor. İlk mikroskobu yapan bilim insanı. Rudolf Virchow hücre çalışmalarını daha da ilerletti ve hücre teorisini açıkladı. Hücreler bölünerek çoğalır dedi. Bütün canlılar hücrelerden oluşur dedi ve hücre canlılığın temel birimidir dedi. Robert Hooke incelediğim maddenin içinde küçük odacık şeklinde yapılar olduğunu gözlemledim. Bu boşluklara hücre ismini verdim diyor Robert Hooke. Şişe mantarı inceledi, cansız bir dokuyu inceledi ama ilk hücre kelimesini kullandı. Theodor Schwann hayvanların hücrelerden oluştuğunu ve yapılarına çekirdek bulunduğunu söyledi.
Şimdi ilk önce mikroskobu bir keşfedelim. O zaman birinci sırada Zacharias Janssen olsun. Demek ki tarihimiz K ile başlayacak. O halde cevabımız Aydın'dır. Ama devam edelim. Sonra hücre tanımlaması yapsın Robert Hooke, M. Daha sonra Theodor Schwann hayvan hücrelerini incelesin. Daha sonra da bu bütün bilgilerden yola çıkarak Rudolf Virchow'sa hücre teorisini ortaya koysun. O zaman sıralama K, M, N ve L oluyor. Yani cevabımız Aydın'dır. Bir sonraki sorumuza bakalım. Fen bilimleri dersinde Hakan öğretmenin sorduğu birinci soruya sitoplazma, ikinci soruya hücre zarı, üçüncü soruya çekirdek diye doğru cevap veriyor. Buna göre bir, iki, üç soruları hangisine doğru eşleştirmiştir? Şimdi soruların cevaplarını biz kendimiz bulalım, sonra eşleştirmeyi yaparız. Canlıların göz rengi, boy uzunluğu, yaprak genişliği gibi kalıtsal yani atalarından gelen özelliklerini taşıyan yapılar D N A'lardadır. Ve bu D N A tabii ki de çekirdekte bulunur. O zaman birinci, ha, çekirdek üçüncü soru ve A ile eşleşiyor. O zaman üçün altında A olmalıdır. Bursa ve Denizli elenmiştir. İkinci soruya bakalım. Beslenme, solunum, boşaltım gibi yaşamsal faaliyetler nerede gerçekleşir? Tabii ki organellerde gerçekleşir ve bu organellerde sitoplazma içerisinde bulunur. O halde hayatsal olayların gerçekleştiği yaşam alanına biz sitoplazma diyoruz. Sitoplazma ikinci sorunun, özür dilerim, birinci sorunun cevabıymış. O zaman birin altında B olması gerekiyor. O zaman Ceyhan elendi. Doğru cevabımız Aydın oluyor. Hemen C şıkkına bakalım. Hücreye şekil veren ve seçici geçirgen hücresel yapı nedir dediğimizde bu da hücre zarı olacak. İkinci sorunun cevabı da C oluyor. O halde doğru cevabımız Aydın'dır. Dördüncü sorumuz bir tablo sorusu. Yanındaki tabloda bazı hücrelerin sahip olduğu organeller var anlamında artı, yok anlamında eksi ile işaretlenerek tablo doldurulmuş. Buna göre üçgen, yuvarlak, kare sembolleriyle gösterilen hücre organelleri hangisi gibi olabilir? Şimdi fasulyenin yaprak hücresi bitki hücresi grubuna girer. Kurbağanın deri hücresi ise hayvan hücresi grubuna girer. Şimdi üçgene bakalım. Üçgen bitkide var ama hayvanda yok. Öyle bir yapı söyleyin ki bana bitki hücresinde bulunsun, hayvan hücresinde bulunmasın. Ne olabilir? Hücre duvarı olabilir ama organel olduğuna göre hücre duvarı bir organel değildir. O zaman kloroplast olabilir. O halde üçgenin altında kloroplast olmalıdır. Aydın ve Bursa'da var. Ceyhan ve Denizli elendi.
Yuvarlağa bakıyoruz. Şimdi yuvarlak bitki hücresinde yok, hayvan hücresinde var. Öyle bir organel düşünelim ki bitki hücresinde olmayıp hayvan hücresinde olsun. Mesela sentrozom aklıma geliyor benim hücre bölünmesinde görev alan. Şimdi mitokondri her ikisinde de var. Onun için Aydın gitti. O zaman sentrozom bitkide yok, hayvanda var. Kofulsa hem hayvanda hem bitkide var. Kofulla ilgili ek bilgi de verelim. Bu arada doğru cevabımız Bursa. Kofullar madde depolandığı organellerdir ve de bitki hücrelerinde büyük, az sayıda, hayvan hücrelerinde küçük, çok sayıda olduğunu da buradan hemen hatırlatalım. Diğer bir sorumuz. Alp görseli verilen hücre organellerinin ad ve görevlerini yukarıdaki gibi yazıyor. Alp'in çalışması ile ilgili ne söyleyebiliriz? Hemen çalışmayı analiz edelim. Doğru mu yanlış mı hazırlanmış buna karar verelim. Mitokondri diyor. Büyük yapılı besinleri parçalar, hücre içi sindirim yapar. Bakın sindirim dediğimizde bizim aklımıza lizozom gelir. Mitokondri dediğimizde ise aklımıza enerji gelir. O halde burada mitokondrinin görevi yanlış verilmiştir. Bu arada şekli doğru. Mitokondrinin şekli böyle. İkinci kutuya bakalım. Lizozom, evet şekil doğru. Hücre için gerekli enerjiyi üretir. Ama enerji dediğimizde aklımıza mitokondri geliyordu. Ama lizozom dediğimizde aklımıza sindirim geliyordu. Demek ki birinci ve ikinci kutularda bir hata var. Birinci kutu ve ikinci kutuların görevleri aslında yer değiştirirse doğru olacak. Üçe bakalım. Sentrozom görevi protein sentezi yapar. Yanlış. Çünkü sentrozom hücre bölünmesinde görev alır. Protein sentezi yapar dediğimde küçük enişte aklımıza gelecek. Yani ribozom aklımıza gelecek. Ama sentrozom bölünmede görev alır. Şekil bu arada doğrudur. E, dördüncü kutuya baktığımızda dördüncü kutuda şekil ribozomu anlatıyor. Doğrudur. Görev hücre bölünmesinde görev alır. Hayır, hücre bölünmesinde görev alan sentrozomdur. Ribozomsa protein sentezi yapar. Burada da görevler üç ile dört arasında yer değiştirmelidir. birde de iki arasında görevler yer değiştirmelidir. O halde ne söyleyebiliriz? A. Tüm organellerin isimleri doğru yazılmış ancak bir ile ikinin üç ile dördün görevleri karıştırılmıştır. Evet, isimler doğru yazılmış, şekiller doğru ama görevler yanlıştır. bir ile ikinin üç ile dördün görevleri ters yazılmıştır. Zaten doğruyu arıyoruz. Cevap Aydın olacaktır. Evet, diğer bir soru. Aslı kendi kullanacağı malzemelerle gelişmiş bir bitki hücresi yapmak istiyor. Bunun için sırasıyla aşağıdaki aşamaları gerçekleştiriyor. Aslı hazırladığı hücre modelinin hangi aşamasında hata yapmıştır diye bize soruyor. Şimdi bir köşeli bir kap seçip içini jöle ile dolduruyor. Şimdi köşeli kap seçmesi mantıklı çünkü bitki hücresi köşelidir. Jöle ise yarı akışkan bir kıvama sahiptir ve yarı akışkan kıvamını sitoplazmayla özdeşleştirebiliriz. O zaman birinci aşamada bir hata göremedim. iki. Çekirdeği temsil etmesi için içine büyük bir bilye koyuyor. Evet, bilyeyi çekirdek olarak kabul edebiliriz. Bitki hücresinde çekirdek var. üç. Sentriyolleri temsil etmesi için içine ip yumağı koyuyor. Şimdi burada bir yanlışlık var. Yanlışlığı birazdan ben size açıklayacağım. dört. Mitokondriyi temsil etmesi için pil koyuyor. Evet, pil enerji üretir. Ve mitokondri bitki hücresinde vardır ve enerji üretiminde kullanılır. Burada da bir hata görmüyorum. Peki üçte niye hata var? üçteki hata şu, sentriyoller diyor. Peki sentriyoller hücre bölünmesinde görev alıyordu ve hangi hücrelerde vardı? Hayvan hücrelerinde, hayvansal bir e, durumdur sentriyol bulundurma özelliği. Dolayısıyla hayvan hücrelerinde bulunur ama bizim hücremiz ne? Bitki hücresi. Bitki hücresinde sentriyol bulunmaz. Dolayısıyla bu hücrenin içerisine sentriyol diye bir e, organel koyamayız. O halde yanlış aradığımız için cevabımız Ceyhan oluyor. Diğer bir soru. Hücre duvarı ile ilgili bir tablo verilmiş. Buse hücre duvarının yerine hücre zarının özelliklerini yazacak olursa kaç numaralı özellikleri değiştirmesi gerekir? Şimdi hücre duvarının özellikleri doğru mu bakalım. Hücreyi dış etkilerden korur. Evet, sert bir yapısıyla koruyucu bir özelliği vardır. Doğru. Hücre duvarı cansızdır. Evet, hücre duvarı cansız. Hatta bitki hücresinde selüloz bir yapıdan oluşur. Hücre duvarı tam geçirgendir. Evet, canlı olmadığı için maddeleri seçme özelliği yoktur. Maddeler tamamen geçiş yapabiliyor hücre duvarından. Ve hücre duvarı serttir. Şimdi eğer ben bunu silersem, hücre duvarı yerine hücre zarı yazarsam hangi ifade hücre zarına uygun olmaz? Hücreyi dış etkilerden korur. Evet, korur. Hücre zarı hücreyi dış etkilerden koruyordu. O zaman bunu değiştirmeyelim. Hücre zarı cansızdır. Hayır, hücre zarı canlıdır. Kendini tamir edebilir, seçici geçirgen özelliği vardır. O zaman bu değişmesi gerekiyor. Hücre zarı tam geçirgendir. Hayır, hücre zarı az önce söyledim seçici geçirgen bir özelliğe sahiptir ve hücre zarının en temel özelliğidir. Bunu da değiştirelim. Hücre zarı serttir. Hayır, hücre zarı esnek bir yapıya sahiptir. O halde bunu da değiştirelim. O halde değiştirmemiz gerekenler iki, üç ve dört olacak. Yani cevabımız Denizli olacaktır. Bir diğer soruya bakalım. Diyor ki yukarıda bitki ve hayvan hücreleri ile ilgili bazı özellikler verilmiş. Buna göre bitki ve hayvan hücreleri ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım. A. Hücre duvarı vardır. Bitki hücresinde hücre duvarı var. Şurası hücre duvarı. Cansız bir yapıya sahiptir.
Bitki hücresinin sağlamlığını arttırır, esnek değildir. O zaman A'da bir hata yok. Şıklarda A olan şıkları eledim. B'ye bakalım. Kofulları küçük ve çok sayıdadır. Şimdi bitki hücrelerinde kofullar var ama büyük ve az sayıda. Hatta şurada gördüğünüz şu organel kofuldur ve çekirdekten bile büyük bir hacme sahiptir. Bitki hücrelerinde kofullar büyük ve az sayıdadır. Ama hayvan hücrelerinde kofullar küçük ve çok sayıdadır. Şimdi B'yi değiştireceğiz. Karşılığında ne var? Kofulları büyük ve az sayıda. Bu ne? Hayvan hücresi. Hayvan hücresinde kofullar küçük ve çok sayıdadır. Dolayısıyla B ve iki değişmesi gerekiyor. O halde doğru cevabımız Bursa oluyor. Beşinci soruya baktık. Yukarıda bazı yapılar arasındaki ilişki şematize edilmiştir. Numaralandırılmış yapılar ve aralarındaki ilişkilerle ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi organizmanın oluşum basamakları vardı. Bu sıralama küçükten büyüğe, basitten karmaşaya doğru şöyledir. Hücreler, bütün canlılar hücrelerden oluşur. Benzer hücreler bir araya gelerek dokuları oluşturur. Dokular bir araya gelerek organları oluşturur. Organlar bir araya gelerek sistemleri, sistemler bir araya gelerek de canlının kendisini yani organizmayı oluşturur. Şimdi hangisi yanlış? İlk önce bir, iki, üç, dört, beşe bakalım. bir. Alyuvar hücreleri. iki. Kan dokusu diyebiliriz. Hücrelerden oluşmuş doku. üç. Dolaşım sisteminin en temel organı kalp. Kalp ve damarlarla beraber aynı zamanda bu sistemleri oluşturuyor herhalde. Evet. Bu ise organizma olarak düşünülebilir. A. bir numaralı yapı hücreyi, iki numaralı yapıyı dokuyu, üç numaralı yapı organı, dört numaralı yapı sistemi, beş numaralı yapı organizmayı temsil eder. O zaman Aydın doğru. Ben de öyle sıraladım zaten. Kalp bu arada organdır diyelim. Şekil ve yapı bakımından birbirine benzer olan ve aynı görevi yapan özelleşmiş bir numaralı yapılar bir araya gelerek iki numaralı yapıyı oluşturur. Yani hücreler bir araya gelerek dokuları oluşturur. Bursa'da doğru. Birden fazla dört numaralı yani sistem bir araya gelerek beş numaralı yapıyı yani organizmayı oluşturur. Bu da doğru. Birden fazla iki numaralı yapı yani dokular bir araya gelerek bir numaralı yapıyı oluşturur. Kesinlikle yanlış, tam tersi bir numaralı yapılar iki numaralı yapıları oluşturur demeliydi. O halde yanlış aradığımız için cevabımız Denizli oluyor.
Dördüncü soru. Bir öğrenci kofullarla ilgili kartlar hazırlayacak. Buna göre öğrencinin hazırlayacağı kartın arka yüzünde hangileri yazılabilir? bir. Bitki hücrelerinde sayıca az ve büyük, hayvan hücrelerinde sayıca çok ve küçüktür. Evet, koful depo organelidir. Hayvan hücrelerinde küçük fakat sayısı fazla, bitki hücrelerinde büyük ama sayısı az bilgimiz vardır. Hücre içinde boşaltımda görevlidir. Boşaltım kofulları da var. Özellikle mesela e, paramesyum, e, paramesyum dediğimiz terliksi hayvanlarda pompa görevi gören, pompa gibi çalışan kontraktil koful dediğimiz özel kofullar var. Yani hücre içinde boşaltımda görev yapar. Hücrede bölünme olaylarını yönetir. Hayır, hücre içerisinde bölünme olaylarını yöneten çekirdektir. Üçün olduğu şıklar zaten elenecek. Doğru cevabımız Denizli oluyor. Evet, altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi Elif'in görevlerini açıkladığı organellerden biri değildir? Yukarıdaki açıklamaları hangi organellerle eşleştiğine bakalım. Hangisi açıkta kalıyor? Ona göre cevabımızı belirleyelim. Hücre için gerekli enerjiyi üretir. Enerji dediğimizde aklımıza mitokondri gelir. O zaman şıklarda mitokondriyi çöpe atıyoruz. Bitki hücresinde besin üretmekte görevlidir. Bitki hücresine yeşil renk verir. Karbondioksit ve suyu birleştirerek ışığın etkisiyle fotosentez yapar. Böylelikle besin ve oksijen üretir dediğimizde aklımıza kloroplast gelecek. Hayvan hücrelerinde çiftler halinde bulunup hücre bölünmesinde görev alır dediğimizde ben onu örümcek adamlara benzetiyordum. Sentriyoller çöpe gitti. Golgi'nin açıklaması yukarıda verilmedi. Çünkü Golgi salgı üreten organeldir. O halde yukarıdaki açıklaması verilmeyen organel Golgi cisimciği yani Ceyhan oluyor. Bir sonraki sorumuza bakalım. Hücrenin keşfi Robert Hooke'un şişe mantarından aldığı kesitte gördüğü boş odacığa hücre adını vermesiyle başlamıştır. Bu gelişmeden sonra çalışmalar gerçekleşmiş. Bu çalışmaları gerçekleştiren bilim insanları bir, iki, üç numaralı boşluklara ne gelmelidir? Şimdi kas hücrelerindeki mitokondri yani enerji üreten organelleri Kölliker ilk kez keşfetmiştir. O zaman birinci sorunun cevabı Kölliker olacak. Suda yaşayan tek hücreli mikroskobik canlıları fark ettiği. Bu ilk canlı hücrelerin incelenmesidir aynı zamanda. Bu da Anthony van Leeuwenhoek'tur. Anthony van Leeuwenhoek'tur. Aydın da gitti. Hücrelerde hasar gören D N A'ların nasıl onarıldığını haritalandırılmıştır. Bu da Nobel ödülü getirmiştir. Aziz Sancar'dır cevabı. O zaman doğru cevabımız Ceyhan oluyor.